Elbette maalesef ve ne yazık ki hangi kelimeyi kullanırsan kullan, bu hainlerin ümmeti Muhammed'e düşmanca tavrı olan ve Batı diye isimlendirilen grubun İslam dünyası derkenki ifadeleri içeriden bakıldığında da ne yazık ki çok farklı görülmüyor hakikaten. Yani zulmün, adaletsizliğin ve ekonomik dengesizliklerin hükümran olduğu topraklara İslam dünyası deniyor. Bu ciddi bir sorun. İnşallah Allah'ın lütfu ve keremiyle yakın zamanın kuşakları bu uçurumun, bu farklılığın düzelmeye başladığının en azından sinyallerini görürler. Ama rahmetle anmak bakımından zikretmek gerekiyor. Biz belli başlı birkaç ismin dışında insanların bu konuda büyük bir yatırım görmediklerine de maalesef şahitlik ediyoruz. Yani bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren İslam dünyası başsız bir dünyayı anlatıyor. Ama buna rağmen yani bir Hasan el-Benna'nın bu başsızlığa karşı baş olmak için uğraştığını ya da gayret ettiğini söyleyebiliyoruz Mısır'da ve aynı şekilde Türkiye'de Allah hepsine rahmet etsin, Necmettin Erbakan büyük bir özveri göstererek, büyük bir gayretle bu İslam dünyasını sanayisinden para sistemine kadar birleştirip insanlara psikolojik moral vermeye çalışan hamleler başlattığını görüyoruz. Elbette Allah için yapılan işler arasında zikredeceğimiz zaman yüzlerce büyük çalışmalar yapan önder isimler de olmuştur. Bunu gizleyemeyiz. Ama buradaki kastım İslam dünyasını ta Malezya'dan Balkanlara kadar kuşatacak şekilde ümmet olduğu için bir arada durma profili içerisinde tutmaya çalışan çok kimsemiz ne yazık ki yok. Çünkü diğer çalışma yapan alimlerimiz insanların maneviyatı, ibadeti ve yani ekonomisi en iyi ihtimalle düzelsin ya da Mevdudi örneğinde olduğu gibi coğrafyası dar, lokal bir alanda belli çalışmalar yapan kimseler gördük. Mevdudi de mesela iyi bir zikir ama yani Pakistan için bir şans gibi durdu. Geldiği nokta çok önemli değil. Zaten Erbakan ve Hasan el-Benna da hedeflerine ulaşmış değiller. E, ama çalıştılar, gayret ettiler. Allah hepsinden razı olsun, hepsine rahmetler indirsin.
Burada ümmeti Muhammed'in hani coğrafi, siyasi, askeri ve diğer alanlarda yani başarılı denebilecek bir durumu yok. Yani mesela Mısır, mesela Tunus, mesela Fas, Libya, bu tarafa doğru gelindiğinde Körfez ülkeleri, Orta Doğu'daki diğer ülkeler, Irak, Suriye, Ürdün, yani bunlar dünya standartlarında büyük orduları olan ülkeler. Belki de dünyada askeri harcaması en yüksek ülkelerden bunlar ama çok önemli bir nokta var. Bu ülkelerin askeri güçleri kendi vatandaşına karşı hazırlanmış, krallıkları korumak için, sistemlerini ayakta tutmak için hazırlanmış ordular, bütün o tanklar, tüfekler, füzeler yeri geldiğinde Hama katliamı yapmak için, yeri geldiğinde Felluce'yi yerle bir etmek için, Halepçe'yi kan gölüne boğmak için hazırlanmış silahlar bunlar. Çünkü bir tür yani düşmanla karşılaştıkları her yerde perişan oldular bunlar. İsrail'in önünde nefes alamayan ordular kendi vatandaşına bomba yağdırdı. E, binaenaleyh yani görkemli kışlalar, kışlaların önünde nöbet bekleyen askerler, fiyasko bunlar. Gece rüyaları gibi şeyler.